Evet, dördüncü soruya baktığımız zaman aşağıdaki tabloda A, B, C ve D ürünlerinden bazılarının internet satış fiyatları verilmiştir. A ürünü 24 TL'ye, B ürünü 30 TL'ye, C ürünü 42 TL'ye ve D ürünün fiyatı da burada görüldüğü gibi verilmemiş. Bu ürünlerden farklı 3 tanesini sipariş eden Müjdat Bey sipariş tutarı 100 TL'den fazla olduğu için kargo ücreti ödememiştir. Müjdat Bey sipariş tutarı 130 TL'den az olduğuna göre D ürünün fiyatının TL türünden alabileceği değerleri ifade eden en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir diye verilmiş. Şimdi D ürünün fiyatı X TL olsun. A artı B artı C artı C artı C eşittir 24 artı 30 artı 42'den 96 olur. Toplamı 100 TL yapmıyor. Bu durumda Müjdat Bey D ürünü sipariş ediyor. Mecburen sipariş etmek zorunda. Şimdi şöyle bir şey var. 30 artı 42 artı X 100 olacak. 100 olmalıdır. X buradan küçüktür 100 eksi 72'den, X büyüktür, X büyüktür 28 eşitsizliği elde ediliyor. 24 artı 30 artı X küçüktür 130'dan. Bunu da biliyoruz. X küçüktür 130 eksi 54, X küçüktür 76 olacaktır diyebiliriz. Buradan da 28 küçüktür X küçüktür 76 eşitsizliği sonucuna ulaşılır. Yani 28,76 bizim sonucumuzdur. Cevap B seçeneğidir.